Selamlar dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Uncharted Golden Abyss'e bakacağız. Biliyorsunuz ki Mart ayını ben Uncharted ayı ilan etmiştim ve aslında ilk 3 oyunu hallettik. 4.'ye geçmeden de arada bulunan Golden Abyss'i hızlı bir şekilde halledelim istedim. Eğer Uncharted Golden Abyss ne bilmiyorsanız kısaca sizlere bahsedeyim. Kendisi bir PlayStation Vita oyunu, yani aslında Uncharted serisinin bir yan oyunu. Vita ne derseniz şu gördüğünüz el konsolu buna çıkmış, yani sadece buna çıkmış bir oyun Uncharted Golden Abyss. Ve işte hani ara oyun bundan dolayı. Hemen birazcık daha hakkında bilgiler verirsem, oyun Naughty Dog'un yaptığı bir oyun değil ancak Sony'nin Bend Stüdyosu'nun yaptığı. Eğer Bend'in kim olduğunu bilmiyorsanız da geçmişte Syphon Filter serisini yapmış, yakın zamanda ise Days Gone oyununu çıkarmış firma. Arada da PlayStation Vita için Uncharted Golden Abyss'i yapmışlar. Kısaca oyundan bu şekilde bahsedebilirim. Hani içeriğinden bahsedeceğiz de daha dışarıdan baktığınızda Golden Abyss ne derseniz bundan bahsedebilirim diyorum. Çok uzatmadan hemen oyunun içine gireceğim. Zaten çok uzun bir video olmasını planlamıyorum. Çünkü çok aşırı bir içerik yok hani baktığınızda Uncharted Golden Abyss'de. Şimdi baktığınızda aslında zaman olarak oyunun çıkış zamanı ilk oyunu vesaire çok ilerisinde olmasına rağmen teknolojiden dolayı oyunun oynanışı, fizikleri vesaire ilk oyuna bir hayli benziyor. O seviyede diyebiliriz. Hani belki bir tık daha iyidir. O olabilir sadece ama çok fazla benziyorlar. Bunu söyleyebilirim tüm her şeyiyle beraber oynanış olarak. İkinci oyunun gerisinde, ilk oyunun biraz ilerisinde diyebilirim. En azından bana verdiği hissiyat böyleydi. Hikaye olarak yine aslında çok basit, aynı şekilde klasikleşmiş Uncharted formülünde bir hikaye var. Bizim kendi karakterimiz var. Yani Nate oluyor bu da. Yanımızda lan acaba bu dost mu düşman mı ikilemine sürekli düştüğümüz bir karakter var. Güvendiğimiz kadın karakter var. Bir de psikopat, kafayı yemiş bir kötü karakter, kötü anımız, ana karakterimiz var. Burada aslında baktığınızda çok fazla şeye benziyor bu hikaye yapısı. Uncharted 2'yi özellikle fazlasıyla andırıyor. Ve yani şey değil, hikayesi çok ilgi çekici değil ama kötü de değil. Hani zaten baktığınızda Nate eğlenceli bir karakter tek başına. Nate'in esprileri vesaire ve yani aralarında sadece sevdiğim olarak şeyi söyleyebilirim. Şu kadın karakteri yanımızdaki Catch'ti sanırım soyadı. Yani onunla olan muhabbetleri güzel Nate'in. Ama onun dışındaki muhabbetler birazcık şey kalabiliyor. Çünkü bunun sebebi aslında en basitinden şu. Bu bir Uncharted oyunu ve hani Uncharted serisine baktığınızda hikayesi hani belki çok aşırı üst seviyelerde olan bir seri değil. Ancak karakterleri ve bu karakterler arasındaki iletişimler, işte espriler, onlar bunlar çok yüksek seviyede olan şeyler. Yani en basitinden bir Nate'le Elena'nın, bir Nate'le Sully'nin ilişkisini düşündüğünüzde bu oyundaki ikili dinamikler, ikili ilişkiler ve hikayedeki karakterler üzerinden dönen olaylar birazcık sönük kalıyor. Yani aslında Uncharted Golden Abyss kendi önceki oyunlarından ve sonraki oyunlarının gölgesinde kalmış oluyor diyebilirim bu bağlamda baktığınızda, ama şey değil, bıktırtmayan, öf ya takip etmeyeceğim, lanet olsun böyle hikaye gibi şeyler dedirtmeyen, hani takip ettiğiniz ancak muazzam bir etki yaratmayan, muazzam bir his vermeyen bir hikaye. Bunu söyleyebilirim sadece. Bunun dışında da hikayede bahsedebileceğim başka spesifik bir nokta var mı derseniz hayır, yani yok. Hikayeyi hiç burada anlatmayacağım. Zaten dediğim gibi çok aşırı anlatılmaya değer bir yanı yok. Hem de oynayacaklar falan olursa hikayeden de bahsetmemiş olalım. Spoiler olmasın istiyorum. Eğer buradan da hemen hızlı bir şekilde oynanıştan bahsedersem, oynanış dediğim gibi Uncharted 1 mekaniklerine bir hayli benzeyen bir oynanış. Yani nasıl derseniz işte zıplamalar vesaire bir tık daha küçük. Ancak burada aslında şeyi birazcık eklemek istiyorum. Şimdi eğer daha önce hiç Sony'nin birinci parti bir oyununu oynadıysanız ve bu oynadığınız birinci parti oyun Sony'nin bir konsolu tanıtmakta kullandığı oyunlardan biri ise, yani bunda ne demek istiyorum bundan bahsedeyim. En spesifik verebileceğim örneklerden birisi PlayStation 4 ilk çıktığında Infamous Second Son mesela. Hani o neyse ki keza Uncharted 1'de de PlayStation 3 için olan özellikler bir hayli fazla kullanılıyordu. Sony şeyi çok sever. Bu ilk işte o konsolun ilk özel oyunlarında abartabildiği kadar abartır. Mesela işte bu PlayStation 4 ilk çıktığında şu dokunmatik ekran. Al dokunmatik yüzey daha doğrusu. Bunu o kadar çok abartmıştı ki sürekli olarak bu, sürekli olarak bu. Hani Sony bunu yapmayı sever. Bu şeydir aslında Sony'nin. Bakın bu bizim oyunumuz ve bunu bizim konsolumuzda oynamak ne kadar güzel gibi bir hava yaratmayı çok sever. Vita'da çok farklı bir seviyede bir teknoloji olduğu için hani bir el konsolu ve işte bu el konsolunun ön ekranı dokunmatik, arkasında dokunmatik var, konsol işte sensörü var, sağ sol hareket vesaire. Sony bunun bokunu çıkarmış resmen. Yani oyun boyunca sürekli olarak evet bak şimdi Vita'yı sağa sola salla. Evet bak şimdi Vita'nın ekranını çiz. İşte bak şimdi Vita'nın arka ekranından kaydır gibi şeyler kullanmasının bir yanında, hani bir mini game kullanmasının dışında aynı zamanda şey sisteminde aslında benim hoşuma giden bir şekilde mesela bir yere tırmanacaksınız ve herhangi bir engel yok. Pıt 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 zıplaya zıplaya gideceksiniz. Evet isterseniz X'e basa basa da zıplayabilirsiniz ya da parmağınızla oraya doğru bir çizgi çektiğinizde oraya direkt olarak tırmanıyor karakteriniz. Bunlar bence güzel olmuş. Benim hoşuma gitti. Ya da bazen şey sıkıntısı yaşadım ben. Atlayışlarda okumadı yani tuşa basmam ve yere düştüm. Aslında okumamaktan çok büyük ihtimalle bu şeyden kaynaklı. Hani hepimizin alışkın olduğu bu hemen uca gelince basıyoruz ya. Orada büyük ihtimalle bize bir alan bırakmamış zıplayabilmem için ve 2-3 kez yere düştüm. Burada da yine atlayacağınız yeri parmağınızla işaret ettiğinizde Nate otomatik koşup atlıyor. Ya bu özellikleri bence güzel kullanmışlar. Hani normal şartlarda beni oyunlarında çok rahatsız eder Sony'nin bu sürekli olarak bakın bizim teknolojimiz var <laughs> şeklinde eklediği kısımlar ama bu oyunda hiç sıkıntı yaratmadı. Bence gayet güzel bir şekilde yedirmişler oyunun içerisine. Ve hani parkur sisteminde de aslında böyle bir hareketlilik getirmişler.
Bunun dışında da eğer aksiyon sisteminden de birazcık değinirsem en büyük sıkıntım benim şuydu. Yine şuradan eğer Vita'yı alarak sizlere anlatırsam. Vita'nın arka tarafında bir tane şu, bir tane de şu tuşlar var. Yani iki tane tuş var. Normal şartlardaki kollarda biliyorsunuz ki 4 tane var. Bir şu, bir şu, bir de şunlar. Peki bu ne sıkıntı yaratıyor derseniz aslında çok büyük bir oynanışta sıkıntı yaratmıyor. Lakin biz yıllardır şu arka iki parmağımız var ya, bunlarla ateş etmeye alıştığımız için bu ikisiyle ateş etmek beni zorladı. Yani gerçekten rahat hissetmedim. El yapısı olarak anlatıyorum. Elim ağrıdı. Evet, benim Uncharted Golden Abyss oynarken şu şekilde kolu tutmak, şunları da yandan falan benim elimi ağrıttı. Evet, bu çok spesifik bir şikayet ancak benim elimi ağrıttı. Bunu söylemek istiyorum çünkü alışık olduğumuz yapının dışında bir şey. Ve bir yandan da yine Vita'yı da koyuyorum koyuyorum geri <laughs> alıyorum, anlamsız oldu ama Vita'nın şuradan bakarsak analogları çok küçük. Bundan dolayı da kamera çevirirken falan bakın parmağımdan daha küçük analogları var. Analogu çevirmek, yani kamerayı çevirmek falan ilk başlarda alışması biraz zor geliyor. Hatta ben hani Vita'yı ilk aldığımda direkt içine Uncharted Golden Abyss'i yüklemiştim. Oynuyordum ama bir türlü rahat edemedim ve sildim oyunu. Bayağıdır da oynamıyordum. İşte bu Uncharted ayı yapınca bu ayı dedim Golden Abyss'i de aradan hemen bir çıkaralım. Yükledim, öyle oynadım ve bu sefer evet daha rahat oynadım ama yine de ben Vita'da shooter oyunu oynamanın çok rahat olduğunu hala düşünmüyorum. Uncharted'da bundan biraz nasibini alıyor ama şey yapabilirsiniz, o gayet güzel oluyor. Gayet rahat oluyor diyeyim en azından. Eğer şey yaparsanız işte şey otomatik nişan alma şeyi var biliyorsunuz ki Uncharted'ların. Şu an İngilizcesini unuttum. Auto Trigger mıydı? Bastığınızda direkt düşmana bakarak çıkıyor karakter. Onu açarsanız onunla gayet rahat bir şekilde ama oynayabiliyorsunuz. Bence çok daha verimli, tavsiye de ederim. Aksiyon sistemi işte bu şekilde, dediğim gibi sadece birazcık kontrol etmek çok rahat değil. Bir de şöyle bir şey fark ettim ki diğer hiçbir Uncharted oyununda bunu fark etmemiştim. Düşmanlar çok agresifler. Ama bu agresiflik şöyle bir agresiflik değil. Uncharted 2 de zor bir oyundu ve karakter, düşmanlar size sürekli baskı uyguluyordu. Ama bu öyle değil. Burada düşmanlar 3-4 kişi kol kola girip <laughs> bildiğiniz hani böyle yan yana dizilip size doğru koşuyorlar. Sizin siperinize doğru geliyorlar ve iki yandan gelip size vurmaya başlıyorlar. Ben şaşırdım buna, hani normal şartlarda Uncharted'larda klasik bir siper savaşı döner spesifik şeyler dışında. Hani oyun bazen sizi zorlamak ister. Ama burada hani oyunun daha girişinde bile böyle hani hiç işte karşılıklı duralım, birbirimize sıkalım. Evet bunu da yapıyorlar ama bundan daha çok hadi üzerine koşalım, siperde durmasın gibi bir mantık var. Farklı ve aslında birazcık daha hareketli bir oynanış getirmiş. Benim de hoşuma gitti bu. Tabii ki tekrar söylüyorum ki Vita şartları için, yani yoksa oyun Uncharted 2 seviyesinde bile değil ama bu seviye için gayet güzel bir oynanış yapmışlar. Bunu söylemem lazım. Onun dışında da şahsen oynanışta hani aksiyonda vesaire çok aşırı spesifik şeyler yok.
Düşünüyorum hani başka ne söyleyebilirim? Vita için gerçekten çok çok iyi görünen bir oyun. Bunu rahat bir şekilde söyleyebilirim. Hani Vita'nın görsel anlamdaki en güçlü oyunlarından birisi ki keza teknik anlamda da Vita'nın sınırlarını zorlayan oyunlardan biri olabilir diye tahmin ediyorum. Gerçekten çok başarılı. FPS olarak da herhangi bir düşüş yaşamadım. Hani 60 FPS çalışmıyor tabii ki ama herhangi bir düşüş de yaşattırmadı. Şarj olarak da benim Vita'mda en azından %100 şarjda oturduğumda şarjının bitmesi 3 saat falan, 3-4 saat civarı sürdü Golden Abyss'le oynarken. Bence bu da gayet iyi. Ben bundan da memnunum. Yani evet, söyleyebileceğim şeyler sanırım bu Uncharted Golden Abyss bayağı bir Uncharted serisinin içinde az bilinen bir oyun olarak kaldı Vita'ya çıkmasından dolayı. Burada birazcık da bahsetmiş olalım. Merak edenler bilgilensin istedim. Efendim oyun süresi olarak da eğer ne kadar derseniz valla 6 ila 8 saat diyebilirim oyun süresine. Ben hani o civarda bitirdim diye tahmin ediyorum. Bir tık daha 8 saate yakın olabilirim. Ama tabii oynanışına bağlı 10 saate kadar bile çıkabilir. Onu da söyleyeyim de 6-8 ideal saat aralığıdır diyorum ve lafı daha fazla uzatmadan bitiriyorum. Patır patır Uncharted'ları halletmeye devam ediyoruz. Golden Abyss'i de hallettik. Bundan sonra Uncharted 4 incelemesi kanalda olacak ve en son ayın sonunda da Lost Legacy ile bitireceğiz Uncharted'ı efendim. Eğer buraya kadar izlediyseniz hepinize çok çok teşekkür ederim. Esen kalın.